Arkadaşlar, bugün hayvanlar için güzel bir şey yapacağız. Soğuk havalarda yiyecek bulmalarında zorluk çekiyorlar. Onlar için mamalar araştıracağız ve sokak köşelerine mamalar bırakacağız.
Biliyorsunuz ki bizler kadar onların da yaşama hakkı var. Ben bugün internette bir kampanya gördüm. Daha doğrusu Facebook'ta bir arkadaşım paylaşmıştı. Migros'ta 70 kuruşa bir köpeğin bir öğünlük ihtiyacını gideren mamalar var. Yani 70 kuruşu nereye vermiyoruz? Şimdi gideceğiz Migros'a ve o mamalardan birkaç tane alıp nişanlımla beraber sokaklara, köşelere bırakacağız ki hayvanlar karnını doyursun. Evet, tanesi 70 kuruş.
Konuştun mu sen?
Konuşmadım.
Dostluk maması alıyoruz köpekler için. Herkese tavsiye ediyoruz. Hayvanları koruyalım. Onları aç bırakmayalım. Hadi bay bay.
Az önce aldığımız dostluk mamaları. Burada da bir suluk var. Gerçi içine ekmek atılmış, yanlış yapılmış ama bunun yanına koyuyorum. Bu bir paket bir hayvanın bir öğüne denk geliyor. Bir köpeğin bir öğüne denk geliyor. Herkesin bunu yapması dileğiyle. Biz gibi onların en az bizim kadar bu dünyada yaşam hakkı var.